Kıymetli Cami Dernek Başkanımız.
Yeniköy'de yaşayan bu caminin cemaati, çekilen sıkıntılar, sıkışıklıklar, caminin yetersiz olması dolayısıyla hepiniz zaten bunun ızdırabını yaşıyordunuz. Karşımıza İdris Türk ağabeyimiz çıktı ve bu camiyi yerinde dönüştürme ve külliye şeklinde Karacabeylilere, Yeniköylülere armağan etme düşüncesini ifade etti. Bakıldığında biraz evvel geldiğimizde burada yıkımı başlatan arkadaşlarla yaptığımız istişarelerde bu cami yapım işinin ondan öncesinde de yıkım işinin ne kadar isabetli olduğunu, malzemelerin yetersiz olduğunu, Allah muhafaza devam etmesi halinde önümüzdeki günlerde can kaybına yol açabileceğini de bizzat müşahede etmiş olduk ve bu çerçevede bu yapılan iş bir kat daha hayırlı bir iş olma aşamasına geldi. Biz çeşitli vesilelerle ifade ediyoruz değerli hemşerilerim. Karacabey'de doğan, Karacabey'de doyan, yolu Karacabey'den geçen her insanın Karacabey için yapacak bir şeyleri olmalı. Belki daha önce İdris Bey'in Karacabey'den yolu geçmemiş idi ama gönül dostları buradaydı ve böyle bir sıkıntıyı, böyle bir ihtiyacı dile getirdiklerinde kendilerinin de ahirete böyle bir yatırım yapma arzusu ortak bir paydada buluşunca inşallah bu hayırlı hizmet ortaya çıkıyor. Demek ki hayırlı bir şekilde kazanılan bir para hayırlı bir hizmete vesile oluyor. Biz hayırların kabul olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Burası sıradan bir yapı olmayacak düşünüyoruz. Külliye şeklinde örnek olarak gösterilecek ve başka yerlerde yapılacak camilere de örnek teşkil edecek bir model olarak ortaya çıkacak inşallah.
İnşa edilecek camimizin, külliyemizin de hayırla inşa edilmesini nasip eyle ya Rabbi.
İnsanı ihya ve inşa etmeyen her cami, her külliye, her konferans salonu israftır, müsrifliktir biliyoruz. Ya Rabbi sen israfa bulaşmadan, harama bulaşmadan helal lokma ile yapabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Hayır sahibimiz İdris abimize de bu noktada hayırlı, bereketli, bol kazançlar nasip eyle ya Rabbi.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Aynen. Burada aslında bir iki yere böyle işaret gibi öyle atılsa bilmeyen adam şimdi.
Şimdi acil. Şerit çekilir. Ferit Başkanım.